Paylaşırsınız. Çok geçmiş olsun efendim. Bu arada biraz sonra Fatih, bir daha gösterin bana. Fatih Sultan Mehmet macunu yapacağız.
Kim yapacak onu? Eleman buldunuz mu?
Buldunuz.
İyi peki.
Peki Fatih Sultan Mehmet macunu yapacağız.
Hadi.
Kullanan ne yapacak? <clears throat> Nasıl bir fayda görecek bundan?
Şimdi efendim bunu Topkapı Sarayı arşivinden çıkmadır bu bilgi. Fatih Sultan için Acem ve Arap uleması Fatih Sultan Mehmet Han için böyle bir macun hazırlıyorlar. Vaka Fatih Sultan Mehmet Han'ın herhangi bir şekilde çocuk olmaması gibi bir şikayeti yok. Ancak daha sağlıklı, daha güçlü, hatta o reçeteyi okuyanlar altında yazıyor böyle. İşte yani 10 sene, 15 sene adet görmemiş bir kadına adet gördürür, erlikten düşmüş erkeğe tam bir erlik kazandırır filan şeklinde böyle altında da ilave bilgiler var.
Peki merak ettim içinde neler var.
Evet.
Fatih Sultan Mehmet macununu yapacağız biraz sonra İbrahim Saraçoğlu hocamızın eşliğinde. O kadar çok soru birikti ki demiştiniz ve gözaltı morlukları için özellikle bugün cevaplarını alacağız.
Evet.
Tekrar iyi akşamlar dileyelim. Hoş geldiniz. Merhaba efendim.
Akşamlar yapabilirim.
İyi akşamlar. Erken menopoz.
Girilmedi de riskim var. Henüz girilmedi erken menopoza.
23 yaşında mısınız?
33, 33.
33.
33. Peki bu tabii ki düzenleyici bir ilaç kullanıyor musunuz?
Hayır, hayır, hayır.
Ama peki ne kadar zamanda bir adet görüyorsunuz?
25 günün altına düşmedi hiç.
Peki. Peki o zaman sizin hormon değerleriniz FSH, LH, E2'ye bakıldı mı?
Evet, bakıldı. Yaklaşık bir sene öncesinde FH'ım 10,5 çıktı.
FSH'ınız.
Hı hı.
Evet, erken menopoz kapısını aralamışsınız gibi derler de yalnız şu var, bu kesin bir şey değildir, onu söyleyelim. Yani doktorunuzla irtibatınızı kesmeyin. FSH bir an gelir yükselebilir 15'lere, 20'lere, bir üzüntü olmuştur. Ani bir ölüm, ani bir trafik kazasıyla tabii efendim bakın şunu söyleyeyim, Van depreminde, Adapazarı depreminde kadınların %60'ı aylarca adet görmedi korkudan.
Psikolojik etkisi var mıdır? Ben depremdeydim
Korkudan, adetten kesiliyorlar.
ve o travmayla, çok haklısınız hocam.
Ya bu
O travmayla biz ne yaptığımızı bilemedik.
tabii. Ha.
Adapazarı'ndaydım ben de. Çok geçmiş olsun depremi yaşayan herkese.
Evet.
Rabbim yaşatmasın bir daha.
Ya. Amin.
Peki kapı aralanmışsa kapıyı kapatmak ve girmemek için yapabileceğimiz bir şey var mı?
Yani şimdi tabii burada efendim bir tek FSH'a bakarak bir şey söylenmez. E2'si yani estradiole de bakılacak. Eğer estradiol 30'un altına düşmeye başlamışsa yumurta rezervleri de azalıyor veya yumurta gelişimi de zayıflamış demektir. Bir de en önemlisi bu ikisini desteklemek için FSH ve estradiol hormonu yani E2'yi destekleyen anti-Müller hormonu var. AMH hormonu. Eğer o da 0,9'un altına filan düşmüşse evet diyebilirsiniz ki erken menopoz, ama endişe etmesin. Evelallah. Yani bunlar gelip geçici bir dönemdir. Zaten düzenli adet görüyormuş 25 günde bir. Yani bir sıkıntılı dönem geçirmiş olabilir. Bir şeyler olabilir. Ondan dolayı bu şey var. Bir de bekar tabii.
Daha henüz bebek yok.
Evet, çocuk yok.
Olmak istiyor.
Burada yapacağımız şey bir defa 15 gün soğan kürüyle başlayacak. Bu bir. Soğan kürünü mutlaka uygulayacak. Arkasından incir kürü uygulayacak. İncir kürü. Çünkü onu soramadık. Çünkü estradiolü kaç bilmiyoruz. Ama yumurta gelişimi de zayıflamış demektir. Yumurta sayısını artırmada, yumurtanın büyümesinde önemli rol oynar. Ancak önce soğan kürü, arkasından incir kürü uygulasın. Onun arkasından da gene hormon dengeleyici testere dişli aslan pençesini uygulayacak günde 2 defa. Bakın, aslan pençesini adetliyken de içmeye devam edecekler.
Hiç kesmiyoruz yani.
Kesmeyecekler onu. Evet, onu bu arada söylemiş olalım. Yani erken menopoz problemi olanlarda uygulama şekli bu.
Peki efendim.
Mutlaka ama doktorlarına da gidecekler. Çünkü hastalıkların seyri insanlardan insana fark eder. Bambaşka sebepleri vardır filan. Tabii bakın prolaktin hormonu da yüksekse o da olabilir.
Peki efendim.
Prolaktin hormonu yüksektir. O yükselince süt hormonu mecburen FSH da bazen yükseliyor. İşte bunları hep doktor kontrolünde çözecekler.
Yapmak lazım. Bu testere dişli aslan pençesi ne kadar önemli bir şeymiş.
Evet.
Peki efendim, iyi akşamlar diliyoruz.
Çok.
Hoş geldiniz programımıza.
Alo.
Hoş geldiniz. Merhaba, hayırlı cumalar olsun.
Merhabalar Zahide Hanım. Size de hayırlı
Esra Hanım.
Esra Hanım.
cumalar diliyorum. Aynı şekilde hocamıza da.
Buyurun efendim.
Benim bir sorum olacaktı.
Hay hay buyurun.
8 ay evvel önce bir depresyon geçirmiştim.
Buna bağlı olarak tabii o zamanlarda da vardı ama uykusuzluk çekiyordum ben. Hani çok geç uyuyabiliyordum. Uyursam eğer saat 3'lerde 4'lerde falan
Hı hı.
Uykusuzluk çekiyorsunuz.
uyuyabiliyordum.
Siz bizim program tekrarına denk geliyorsunuz o zaman.
Depresyona bağlama.
Yani tekrardan bir
Bana onu söylüyorlar. Uykusuzluk çekiyorum Zahide Hanım. Tek iyi tarafı sizin programın tekrarını seyrediyorum.
<laughs> maalesef onu da yapamıyorum ama şu anda tekrar hani uykusuzluklar yaşıyorum yani.
Peki. Çok geçmiş olsun.
Çok geç uyuyabiliyorum. Hani bu da bende gerginlik falan yapıyor.
Peki.
Rahatsızım. Hani bitkilerden ne uygulasam iyi gelir? Hani bir çare
Evet.
Hemen soralım hocamıza, danışalım.
olarak.
Evet, şimdi Esra Hanım tabii antidepresanlar kullanmış. Yani depresif bir dönem geçirmiş. Tabii ki depresyondaki semptomlardan bir tanesi de düzensiz uyku, sık sık uyanma, sabah kalktığında yorgun kalkma, uykuyu alamama şikayetleri var. Ben kendilerine şunu öneririm. Yani depresyona bağlı uykusuzluk çekenlere destekleyici olarak sarı kantaron.
Sarı kantaron.
Sarı kantaron, evet.
Ne yapsınlar?
Sarı kantaron çayını içecekler günde 2 defa. İşte hep bir tutam diyorum, yani 5-6 gram alacaklar. Bunu yaklaşık 7-8 dakika kaynatacaklar ve bunun çayını içecek. Bir öğleden evvel, bir öğleden sonra doktorunun verdiği ilaçlar da varsa mutlaka mutlaka kullanacak.
Devam edecek. Peki sarı kantaron.
Evet. Sarı kantaron. Yani o depresyona bağlı bir uykusuzluk, onun için sarı kantaronu önerdim. Çünkü sarı kantaron aynı zamanda antidepresandır.
Yani depresyonla ilişkilendirildiğinde yine işe yarayabilir diyorsunuz.
Tabii, tabii bakın Zahide Hanım, Almanya'da 3,5 milyon adet sarı kantaron reçete ediliyor.
Peki efendim. 3,5 milyon.
Milyon adet bir yılda antidepresandır tabii ve bu bitki bizden gidiyor.
Doktorlar tarafından.
Ama bizimkilerde böyle bakıyoruz tabii.
Biz kıymetini o kadar bilmiyoruz. Peki.
Amerika'da ise aynı şikayetlerde sarı kantaron yerine valerian dedikleri kedi otu kullanılır. Kedi otunun köklerini kullanırlar. O da uykusuzluğa karşı, depresyona bağlı uykusuzluk. Amerika'da onu kullanıyorlar. Yani kedi otunu, diğer adı valeriandır. Almanya'da ise dediğim gibi bizim sarı kantaronumuz, biz de kullanabiliriz kendi ülkemizde.
Peki efendim. Biraz sonra her derde deva neredeyse hocamızın söyleyişiyle Fatih Sultan Mehmet Han için hazırlanan macunu stüdyomuzda canlı yayında yapacağız. Gözaltı morluğu olanlar, saç dökülmesi olanlar ve tırnakla ilgili şikayeti olanlar da <coughs> lütfen bizimle kalmaya devam etsin. Kısa bir ara veriyoruz efendim.
İstanbul Emekli İl Müftü Yardımcısı.